Veli Efendi Hipodromu'nda yarış heyecanı devam ediyor değerli izleyenlerimiz. Günün sekizinci mücadelesi Turhan Türeray koşusunu geride bıraktık ve koşuyu beş numaralı Statue of Liberty Jokey Halis Karataş'la kazandı. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ee, üst üste üçüncü birinciliğinizdi ve sentetikte hiç geçilmedi. Neler söylemek istersiniz yarışın gidişatını sizden birinciliğinizdi ve sentetikte hiç geçilmedi. Neler söylemek istersiniz yarışın gidişatını sizden dinleyelim.
Öncelikle tabii start çıkışında büyük şanssızlık yaşadım. Yani bir e, ilk e, hamlede tökezledi. Ondan dolayı e, tam tempoya giremedim. Ama bir yandan da bizim için sevindirici olanı nasıl bekletiriz diye kafamızda çok e, soru işaretleri vardı. Çünkü ciddi sertlik yapan bir attı. Ama bugün önüne at geldiğinde hiç benimle mücadele etmedi. Gayet sakin kaldı. Düzlükte daha iyi bir e, hücum bekliyordum. Daha baskın olacağını düşünüyordum ama bugün onu yapmadı. Bunlar tabii bebek daha tay. Günü gününü tutmaz, büyüme günüdür, yorgun olabilirler. Bugün biraz işte asabiydi. Ee, bu kadar olumsuza rağmen bu yarışı lehine çevirmesi demek ki bunun bir kal- e, kalite olduğunu gösteriyor. İnşallah bundan sonraki e, yarış ömrü uzun olur inşallah. Ayaklar düz basar.
Bize devamını dileriz. Teşekkürler. Bol şanslar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.